Jet biraz kafa yesin ya benden.
Kafasını mı yesin?
Dikkat! Bir düşman kaldı.
O ne oğlum? Jet biraz kafa yesin ya benden.
Kafasını mı yesin?
Dikkat! Bir düşman kaldı.
O ne oğlum?
Selam arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl videolara motion blur ekliyorum onu göstereceğim. İlk başta After Effects'i açıyoruz. Açıla dursun. Bu sırada klibi de göstereyim. Şöyle klipler var elimde.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bunların motion blur'lu halini bir de motion blur'suz halini göstereceğim size. Şöyle bunlara pek ellemenize gerek yok da ben sevmediğimden değiştiriyorum buraları. Bunu Quarter'da kullanayım. Hızlıca render alsın. Şimdi dosyayı atalım video After Effects'te. İki tane comp oluşturacağım. Birinde motion blur olacak, diğerinde olmayacak. İlk başta 1920 1080 eşitleyelim bunları. Ben böyle yapıyorum. Belki daha değişik türleri de vardır. Benim oyun çözünürlüğüm 1280'e 1024 olduğu için buna tam olmuyor. Ben de bu yüzden oynamak zorunda kalıyorum. Bakın. İkisi de normal. Bu RSMB'siz hali.
Jet biraz kafa yesin ya benden.
Kafasını mı yesin?
Dikkat!
Buna da Rsmb efektini ekleyelim. Plugins. Rsmb burada var mı? Yok. Rsmb efektini ekleyelim. <clears throat> Burada ayarları otomatik olarak veriyor ama ben bunları sevmiyorum pek de. 0.80'e 80 kullanıyorum ben. Veya bunu bazen Fragmovi'lerde bir buçuğa çektiğimde oluyor. Quarter'a çekti bunu. Bunu bir full'e çekeyim. Ama render'ı uzun sürüyor bunun.
Jet biraz Jet biraz kafa yesin ya benden.
Bunun ikisinin farkını da zaten ilk başta anlarsınız. İlk başa koyarım video başına. Rsmb plugin'in zaten şeyini veririm ben aşağıya. Linkini veririm. Onu indirir kurarsınız. Hatta kuruluşunu da gösterebilirim.
Hah. Şimdi dosyayı buraya attım. Buradan tıklıyoruz buna. Böyle yeşil bir ekran geliyor. Next diyoruz. Buradan Yes'e tıklıyoruz. Buradan en baştaki üçünü bir de en alttakini tıklıyoruz. Buradan bizden bir şey istiyor. Yerini istiyor After Effects'in. After Effects'i nereye kurduysanız orayı seçeceksiniz. Ben Program Files, Adobe, hangisini kullandıysanız, bakın bende 2020 var. Media Encoder'ı seçmeyin. After Effects'i seçtikten sonra Support Files. Buradan biraz aşağıya geldikten sonra nerede? Plugins var burada. Plugins'e tıkladıktan sonra OK'ye tıklıyorsunuz. Buradan tekrar aynı şeyi istiyor. Adobe karıştı. Heh, Adobe burada. After Effects Support Files. Bir de nerede plugins? Plugins. Sonra buradan şifre istiyor. Bunu da buradan Team SCO, bunu kopyalayalım. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra da şifre buraya yapıştırıyoruz. Install ProGUI versiyon diyor. Bu bu kadar basit. Bu tabi indirildikten sonra saçma sapan dosyalar açıyor. Bundan sonra zaten After Effects'e girince Rsmb plugin'i yüklenmiş olacaktır. Deniz, fikir ver, kapanışı nasıl yapacağım?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinizin.